Herkese selamlar. Biliyorsunuz kim HONOR 400 kullanmak ister serimiz başladı. Seride iki tane HONOR 400'ümüz, bir tane de HONOR 400 Pro'muz vardı. Yanımda da Levent var. Levent, kendini tanıtsana. Arkadaşlar artık tanıyor olmaları lazım ama.
Yani katıl üyelerin çoğu tanıyor zaten. Telegram grubunda konuşuyoruz. Aynı zamanda bizim bir kitap kulübümüz var. Orada da yaptığımız yayınlardan da tanıyor olabilirsiniz. Yine de tanımayanlar için tanıtayım. 42 yaşındayım. İstanbul'da yaşıyorum. Özel bir uluslararası bir perakende firmasında kategori yöneticisi olarak çalışıyorum. Şimdi HONOR 400 kullanıyorum. Ersin abi sağ olsun kullanıcı deneyimi olarak 400 Pro'yu da test etmemi istedi.
Okey.
Kullandım.
Tamam. Şimdi bu bizim seninle çektiğimiz video değil.
Deneyimlerimi aktaracağım.
Kanalda senin söylediğin gibi bir yayın canlı yayın var kitap kulübünde. Senin moderasyonunu yaptın.
Evet.
Ayrıca geçmişte kim kullanmak ister sizin görüşünüz filan gibi isimler altında bir yayın videomuzda konuksun.
Evet.
Bu yaptığımız foto çekim gezilerinde bilmem neye filan filan da varsın.
Evet, onlarda da katıldım.
En sonunda geçen hafta hep birlikte katıl grubu üyeleriyle buluştuk, bir yerlerde bir şey sohbet ettik. Orada da varsın.
Evet.
Sağ ol. Şimdi ben de anlatayım bir. Arkadaşlar bu HONOR 400 seviyesinde kim kullanmak ister serisine başlamadan önce ben Levent'in kendisinin bir tane HONOR 400 sahibi olduğunu bildiğim için, aldığını kullandığını bildiğim için ve bildiğim kadarıyla da memnun olduğu için Levent'e dedim ki ya Levent, sana şu seri başlamadan önce 400 Pro'yu bir verelim. Sen bu seri kapsamında şu 400 Pro'yu bir kullan ama bize 400 Pro'yu anlatma. Bize bir HONOR 400 kullanıcısı olarak HONOR 400 ile HONOR 400 Pro'nun arasındaki farkların ne olduğunu anlat daha çok.
Hı hı.
Bir fark var mı? Ne gördün, ne yaptın dedim. Levent dedi ki tamam abi eyvallah yaparız dedi. Şimdi onu yapacağız bugün burada.
Evet.
Telefon yaklaşık bir haftada bir falan sende Pro olan. 400'ü de galiba 1,5 ayı falan geçti değil mi sen kullanıyorsun?
Evet, 1,5 ay oldu.
Süper. Yani kıyaslama yapmak için aslında şartlar her şeye müsait. Ortam müsait, hava güneşli, çok sıcak değil falan.
Aynen.
Okey. Şimdi ben Levent 400 ile 400 Pro arasında biliyorsun. Bu arada biliyorsun ben 400'ü çok seviyorum bir telefon olarak. 400 ile 400 Pro arasındaki bence en şey hikayelerden başlamak istiyorum. Şimdi tasarım. Her anlamda tasarım çok farklı. Yani ağırlık, kullanılan malzeme, tasarım dili filan filan. Sen bir HONOR 400 kullanıcısı olarak 400 Pro'yu eline aldığın zaman bu benim telefonun Pro'su gibi hissediyor musun?
Şöyle, metal kasa olmadığı için o hissiyatı öncelikle vermiyor.
Hı hı.
Ama bir ağır olması ve elde tutuş anlamında daha iyi kavradığınız bir telefon. Biraz daha kavisli bir telefon. HONOR 400 daha düz bir ekrana sahip. Arka tarafı biraz daha lensleri büyük olduğu için bir masaya koyduğunuzda falan kılıfsız kullanıyorsanız bir tıkırtama yapıyor.
Tık tık tık.
Ama şey olarak baktığımızda hani bunun metal kasasını bu fiyata çıkarmış olsaymış HONOR gerçekten hani aa bak Pro'sunu kullanıyorum hissiyatını tam verirmiş.
Okey.
Çünkü evet kamera farkı var, telefoto özelliği var, işte 50x'e kadar zoom özelliği var. Bunlarla fark yaratıyor. Ama kullanırken ya da böyle masaya koyduğunda, eline aldığında vay be bunun Pro'su hissiyatını tam alamadım.
Bunun bu arka tasarımı görünüş olarak beğeniyor musun?
Bence güzel. Yani HONOR 400 de güzel bence.
Ben de çok beğeniyorum.
Tip olarak ve duruş olarak, tasarım olarak. Pro'su da çok güzel.
Bu hafiften Huawei'yi andıran, öyle şey yapayım anlatayım.
Evet.
Bu hafiften Huawei'yi andıran tasarım benim çok hoşuma gidiyor. Çok başarılı buluyorum. O yüzden burada da şey yaptım. Sen şimdi kafadan kameraya girdin ya.
Böyle kameradan devam edelim o zaman. Böyle bam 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 gidiyoruz gördüğüm kadarıyla.
Tamam.
Bence 400 ile 400 Pro arasındaki en büyük fark aslında cihazın kamerası.
Evet.
Sen biliyorum ki 400'de çektiğin fotoğraflardan memnunsun.
Hı hı.
Yani en azından memnun değilsen bile bana hiçbir şikayette falan bulunmadım bugüne kadar. 400 Pro'nun kamerası ile ilgili çektiğin fotoğraflarla ilgili ne söyleyeceksin bize?
Ya 400 Pro'nun çektiğim fotoğrafları daha memnunum ama arasında hani gündüz çekimlerine baktığın zaman ya çok bu fiyat farkını, iki kat fiyat farkını gerektirecek bir fark bence yok.
Okey, tamam, güzel.
Ama hani gerçekten kamerayı çok kullanan bir kişiyseniz, telefoto zoom özellikleri sizin için çok önemliyse, lazımsa yani kullanım olarak çok kullandığınız bir şeyse ve işte portrelerde daha bir derinlik istiyorsanız, daha güzel fotoğraflar çekmek istiyorsanız tabii Pro almalısınız.
Lazımsa.
Ama bunun dışında gündüz çekimi yapıyorsanız, standart bir bas çek kullanıcıysanız bence 400 gayet yeterli.
Okey. 400'ün çektiği fotoğrafları ben de beğeniyorum. Zaten videolarda söyledim de. 400 Pro'nun da en önemli yanlarından bir tanesi. 400 Pro'nun kamera modülü Magic 7 Pro'nun kamera modülüyle neredeyse birebir aynı. Yani bunu hem yurt dışındaki işte çok teknik incelemeler yapan teknik insanlar söylüyorlar.
Evet.
Hem cihazın içini açıp kıyaslayanlar var. Hem de HONOR tarafı zaten böyle off the record olarak şey yapıyor, dile getiriyor. Yani aslında şunu vurgulamaya çalışıyorlar. İşte 400 seviyesi orta sınıf bir seviye, orta sınıf seviyenin Pro modelinde biz amiral gemisinde kullandığımız kamerayı kullanıyoruz diyorlar.
Hı hı.
Senin söylediğin şeye çok katılıyorum. İhtiyaçsa eğer bu ekstra özellikler tabii ki para verilip alınabilir.
Tabii.
İhtiyaç değilse de herhalde o kadar fazla para vermeye gerek olmadan 400'le yola devam edilir.
Kesinlikle yani 400 kullanan biri olarak beni hiçbir şekilde yarı yolda bırakmıyor ya da memnun etmeme durumuyla karşılaşmıyorum.
Süper.
Hani bir tık üstünü istiyorsam evet bu alınabilir. Zaten amiral gemisi seviyesine çıkacaksak ya fiyatlar bu bantlarda değil. Yani Pro'nun fiyatı da bence piyasaya göre iyi bir fiyat, rekabetçi bir fiyat. Hani daha üstüne gitmek istediğiniz zaman zaten 70'lere 50'lere çıkmanız gerekiyor. Zaten o başka bir seviye oluyor. Yani onun için bu rakamlara ikisinin de bence fiyat bandında kamerası gayet yeterli.
Başka bir seviye. Çok güzel. Şimdi sen her ne kadar ofis çalışanı olsan da haftanın bazı günleri dışarıdasın biliyorum.
Hı hı.
Sen işin gereği telefonu çok kullanıyorsun. Yani belki bu videoyu izleyen bazı arkadaşlarımız gibi çok oyun oynamıyorsun, çok bilmem ne yapmıyorsun ama benim bildiğim kadarıyla iletişim uygulamalarının tamamını kullanıyorsun sen.
Evet. Evet.
Yani bu sadece alo demek, SMS, WhatsApp, Telegram bilmem ne falan değil. Hepsini, daha ne varsa. Ve iş için de kullanıyorsun bildiğim kadarıyla telefonu.
Evet.
Sonra evde bir ufaklık var. Onun fotoğraflarını falan da çekiyorsunuz. Onu da biliyorum. Şimdi bu açıdan baktığın zaman benimle şeyi paylaşsana öncelikle. Mesela HONOR 400 tüm bu kadar işi yapmak konusunda güç anlamında sana herhangi bir sorun yaşattı mı? O yaşattıysa bunda durum nasıl? O yaşatmadıysa arada böyle bir güç hissediliyor mu kullanırken?
Şimdi şöyle anlatayım. Ben ofis çalışanıyım. Evet, Ersin abinin dediği gibi belli günler ofis dışına çıkıyoruz ve sürekli dışarıda olduğumuz için harita uygulamasını çok kullanıyoruz. Bunun dışında gezdiğimiz lokasyonlardan işte resim atıyoruz, mail atıyoruz. Durmadan iletişim içindeyiz. HONOR 400 beni bu konuda hiç yormuyor. Yani özellikle pil konusunda ve bu yaptığım işler konusunda hani bir yavaşlık, bir tutukluk, bir donma olmuyor HONOR 400'de 7 Gen 3 olmasına rağmen.
Hı. Hı hı.
Ama hani bu telefonu elime alana kadar açıkçası buna ihtiyacım olmadı. Hani daha yüksek bir işlemci olması gerekiyormuş hissiyatı olmadı. Ama bu telefonu aldığımda tabii ki o farkı hissediyorsunuz.
Hissediyorsun. Okey, tamam, süper.
Yani işlemci çok güçlü bir işlemci.
Süper.
Yani açtığın uygulama milisaniyelerle daha hızlı açılıyor. Attığın şey daha hızlı gidiyor. Yani işini daha hızlı geçiriyorsun.
Yani telefon Pro kendisinin Pro olduğunu kullanıcısına hissettiriyor değil mi?
Hissettiriyor. Hız anlamında sizi çok rahatlatıyor.
Tamam.
Ama bu demek değil ki HONOR 400 sizi yarı yolda bırakıyor ya da hız anlamında çok geriye düşüyor değil.
Çok güzel.
Bunu aldıktan sonra ve kullandıktan sonra diyorsun ki bunu hani bir tık daha hızlı yapıyor bu cihaz.
Çok güzel.
Ama benim gibi ofis kullanıcısını, işte bu arada ofis kullanıcısı dememe rağmen yani şarj konusunda da bahsederiz.
Onu tam geleceğim şimdi işte. Bana bir de şeyden, pilden bahsedeceğim.
Yani pil konusunda
Şimdi ikisinin kutuların içinden çıkan şarj cihazları aynı.
evet 100 watt çıkıyor.
100 wattlık bir şarj cihazı çıkıyor. Ama işte işlemci farkı, kamera farkı filan filan yüzünden tüketimler tabii ki aynı değil.
Hı hı.
Nasıl gidiyordu HONOR 400? Nasıl gidiyor HONOR 400 Pro?
Şimdi benim gibi bir kullanıcıysanız çok rahat 1,5 gününüz bu HONOR 400'de geçiyor.
Çok güzel. Bu çok güzel bir rakam.
Çok rahat geçiyor.
Çok güzel bir rakam. Bu arada bende de öyle oluyordu.
Yani gün,
Yani o yüzden çok güzel inanıyorum bu söylediğine.
ama HONOR 400 Pro'da bu rakam çok daha rahat 2 güne çıkıyor.
Ha, çıkıyor 2 güne.
Hatta sizinle buluşmaya geldiğimiz gün, bu katıl buluşmasını yaptığımız gün ben 2 gün şarj etmemiştim.
Hı hı.
Sizle beraber buluştuk, resimler çekildik. Eve döndüğüm zaman %24 hala şarjı vardı.
Akşam. Hala.
Yani HONOR 400 Pro beni bu anlamda çok şaşırttı.
Süper.
Yani zaten 400'den çok memnundum. Bir de orta segment bir işlemci. Belki bu üst seviye işlemci daha çok yoruyordur. Yani telefonun kamera özelliği vesaire daha çok pil gider gibi düşünüyordum. Tam tersine 400 Pro'dan daha çok memnun oldum pil anlamında.
Çok güzel. Çok sevindim. Şimdi sana bir değişik bir soru soracağım Levent. Şimdi artık sen HONOR 400'ün zaten sahibisin. HONOR 400 Pro'nun nasıl bir telefon olduğunu biliyorsun. Ben burada kime HONOR 400 Pro, kime HONOR 400 önerebileceğini anlamaya çalışacağım.
Hı hı.
Öyle iki telefon özellikleri farklı, fiyatları çok çok farklı. Mesela bizim katıl grubunu düşün, Telegram grubunu düşün. Katıl grubundaki sen kime mesela HONOR 400 önermezsin? Sen HONOR 400 alma, bu telefondan mutlu olmazsın dersin. Kime?
Ya çok fazla oyun oynuyorsa ve çok fazla fotoğraf, hani böyle profesyonel anlamda fotoğraf çekme hevesi olan biri varsa, böyle zoomlar, evet zoom yapacak.
Hı. Profesyonel kastın yani işte zoom yapacak, manuel ayarlar yapacak, bilmem ne yapacak filan da mı kastediyorsun?
Aynen, yani böyle aya gidip zoomlayacaksan hani ya da gece çekimlerini çok fazla yapıyorsan, filtre çok fazla kullanıyorsan gibi merakınız varsa bence Pro'yu seçmelisiniz. Ama benim gibi ofis çalışanıysanız, işte mailimi çözsün, günlük işlerimi çözsün, iletişimimi sorunsuz çözsün, pili de çok iyi gitsin. Yani biz dışarı çıktığımız zaman farklı markaları kullanan arkadaşlarla beraber çıkıyoruz. Yani günün yarısında şarj arayan arkadaşlarımız oluyor. Hani Malum markadan. <laughs> Ama ben mesela bu telefonla 1,5 günümü çok rahat geçirebiliyorum. Yani şehir dışına çıkıyorum. Bir gün yani bütün gün harita açıkken gideceğimiz lokasyonları bilmiyoruz çünkü. Kullanmama rağmen otele döndüğümde %30'da %40'la dönüyorum.
Çok güzel.
Ama yani diğer türlü çok sorun yaşatıyor size. Benim eski telefonum Realme GT2 Pro.
Hı hı.
Mesela onun işlemcisi zaten sorunlu bir işlemci. 8 Gen 1. Yani mesela onda ısınma sorunu yaşıyordum. Onda zaman zaman böyle çok fazla seyahate çıktığım zaman günü tam bitiremiyordum. İkinci şarja ihtiyacım oluyordu. Ama bu telefonda kesinlikle öyle bir sorun yaşamıyorum.
8 Gen 1 işlemcili bir telefondan HONOR 400'e geçen adam mutsuz olmuyor, öyle mi?
Daha mutlu oluyor. Ben mesela eski ama
Peki 400 Pro'ya geçerse ki daha da mutlu olur 400 Pro'ya.
bir tık daha mutlu olur ama dediğim gibi orada vereceğiniz fiyat önemli.
<laughs> Fiyat.
Yani şimdi 18 küsür 400'e veriyorsunuz. 34 küsür de Pro'ya veriyorsunuz.
Neredeyse iki misli.
Aradaki iki kat farkı vermeye eğer bu söylediğim şeyleri yapıyorsanız, evet oyun oynuyorsanız bir kullanın, alın. Telefonda fotoğrafı profesyonel anlamda çekiyorsanız Pro'ya geçin. Ama benim gibi standart bir kullanıcıysanız yani HONOR orta segment bir telefon 400 bu beni kesmez gibi düşünmesin kimse.
Yok, keser herkesi.
Gerçekten de 1,5 aydır beni sorunsuz
Ben senin söylediğinden şunu anlıyorum. Sen diyorsun ki bana bir kıyaslama sitesi açın diyorsun mesela GSMArena'yı falan. HONOR 400'ü HONOR 400'ü kıyaslayın. Özelliklerine bakın. 400 burada olsun, 400 Pro burada olsun. Aradaki farka ihtiyacınız var mıya bakın. Aradaki farklara ihtiyacınız varsa HONOR 400 Pro'yu alın, kullanın. Güle güle, hiç sorununuz olmaz.
Evet.
Aradaki farka ihtiyacınız varsa yarı parasına diyorsun değil mi? Doğru anlıyorum. HONOR 400'le yolunuza devam edin diyorsun aslında.
Kesinlikle. Bir de şu var, hani telefonun ikisinden de şey çıkıyor. 100 wattlık şarj cihazı çıkıyor.
Şarj cihazı çıkıyor.
Biri 80'le hızlı şarj oluyor HONOR 400, diğeri 100'de oluyor.
Hı hı.
Ya ikisi arasında çok bariz bir fiyat hız farkı hissetmiyorsunuz.
Yok.
Kaldı ki hani burada yine pilde şunu seçebilirsiniz. Yani HONOR 400 Pro'da kablosuz şarj özelliği var. İşte arabada falan şarj edeceğim, standım var diyorsanız yine bir tercih sebebi olarak 400 Pro'ya kayabilirsiniz.
Hı hı. Tabii ki. İşte daha konforlu yani hani.
Bunlar aynen konfor ve tercih. Yani sen kablosuz şarjım olsun istiyorsan, oyun oynayacağım diyorsan, daha iyi telefonda fotoğraf çekeyim diyorsan.
Hı hı. Daha çok pil ömrüne ihtiyacın varsa yani Levent'le 2 gündür de sen ama mutlaka bana bir günü bitirsin yeter.
Evet.
Ben bir günü bitirmemesini de riske atamam. Ben çok yoğun kullanıyorum diyorsundur.
Hı hı.
Belki HONOR 400'ün bir günü bitirememe senin kullanımında olabilir. Ama o zaman Pro'yu alırsın diyorsun.
Evet.
Pro bir götürür zaten.
Aynen öyle. O çok daha rahat seni o günü çıkartmanı sağlar.
Süper.
Ben de mesela iki telefonu, yani bu telefonu kullanmadan önce oyun oynamıyordum. Hani denemek için ikisine de oyun yükledim.
He.
Yani ikisinde de oyunda sorun yaşamadım. Tabii 400 Pro daha iyi pil ömrü ve daha iyi işlemci olduğu için oyunu daha kaliteli oynuyorsun. Pilin daha az gidiyor gibi avantajları var.
Ben seni oyun oynamıyor diye bildiğim için bu konuyu hiç girmeyecektim. Meğer yükledin, denedin, bana o zaman şeyi de söyle arkadaş, onu bilsin.
Dene sırf
400'de oyun oynadığın zaman aldığın keyiften daha çoğunu 400 Pro'da alıyor musun? Yani bu ses olsun, görüntü kalitesi olsun, işlemcinin gücü olsun falan. Bunların tamamını sana hissettiriyor mu?
ya tek işlemci gücünde hissettiriyor çünkü ekranlarında hiçbir fark yok. Yani seste de bence benim kulağımın anladığı bir fark yok. Oyun oynarken yani sadece daha kaliteli görüntü istiyorsanız Pro tercih ederim ama 400'de de ben işte Call of Duty falan oynadım. Hiç sorunsuz oyunumu oynayabiliyorum yani.
Süper, çok güzel. Çok güzel. Sen bazı notlar almıştın. O notlardaki her şeyi konuştuk mu? Benim soracaklarım bu kadar çünkü. Eklemek istediğim bir şeyler var mı?
Yani sadece şunu ekleyebilirim.
Ne söyle lütfen.
Ben öncesinde burada yine Kim Kullanmak İster serisinde Meizu telefonuyla 2019'da başlamıştım.
Hı hı.
Sonra Realme GT2 Pro'ya geçtim. Hani bu yani genelde fiyat performans telefonlarını tercih ettim.
Cihazları kullanıyorsun.
O Realme'yi de o şanslı kesimdeyim. Hani düşük fiyata alan kesimdeyim.
Düşük fiyata alanlardan. Hı hı.
Yani HONOR 400'ü de iyi bir fiyata aldım biliyorsun abi. Onun için yani bu fiyata gerçekten yani fiyat performans bir cihaz almak istiyorsanız, yani paramı da çok fazla harcamadan, yani şöyle yapabilirsiniz.
Okey.
HONOR 400'ü aldınız. Yanına iyi bir kulaklık alırsınız. Pro'ya çıkmak istemiyorsanız. Bu söylediğim özellikleri kullanmayacaksanız.
Aradaki fiyat farkını
Evet, yani bir saat alırsın, bir kulaklık alırsın.
süper.
Ama bahsettiğim özellikleri kullanacaksınız. Tabii ki Pro'ya geçeceksiniz. Ama arada iki kat fiyat farkı olacak bir performansı ben 400 kullanıcısı olarak hissetmedim.
Okey, süper. Şimdi Levent kibarlığından söyleyemiyor. Ben söyleyeyim. Levent diyor ki arkadaşlar aslında. Ben diyor 400 kullanıyorum diyor. İki misli para verip 400 Pro almazdım diyor. Değil mi? Bunu söylüyorsun.
Evet.
400 Pro'yu alayım diye kafaya çok takan arkadaşlar da neye para verip aldıklarına çok dikkat etsinler diyor. Yani o para verip aldıkları özelliğe ihtiyaçları varsa helal hoş olsun, rahat rahat kullanıyorlar.
Tabii.
Ama ihtiyaçları yoksa bence onlar da benim gibi şu an piyasanın fiyat performansı en yüksek olan telefonu HONOR 400'ü alsınlar. İlla o parayı harcayacağım diyorlarsa da gitsinler yanında bir kulaklık, bir kol saati ya da ihtiyaçları olan başka bir şey alsınlar. Böylece verdikleri paranın karşılığını daha çok alırsınız diyorsun. Doğru mu anladım?
Kesinlikle.
Süper. Tamam.
Çünkü farklı bir şey tercih ettiğinizde eğer kutunun içinden adaptör çıkmıyorsa bir daha işte bir 1000 lira, 1500 lira ona vereceksiniz.
Çok güzel. 100 watt çıkıyor burada. Ne gerek var yani?
Yani gerek var yok. HONOR 400 aldım, 100 watt çıktı, 80 ne oluyor ama adamlar hani bonkör 100 wattlık şarj cihazı koymuşlar içine. Yani benim işimi çok rahat görüyor.
Süper. Çok güzel. Levent çok sağ ol. İyi ki zaman ayırdım bir hafta bu HONOR 400 Pro'yu kullandın. Arkadaşlar lütfen sizler de yani HONOR 400 kullanan, 400 Pro kullanan, ikisinden birisini almak isteyen, birini kullanıp aklında diğeri kalan falan arkadaşlar hepsi tamamı yorumlarda senin bu çizdiğin çerçeveyle ilgili ne düşündüklerini lütfen söylesinler, yazsınlar bize. Ayrıca işte senin bu açılış videondan sonra sırayla 3'er gün, 5'er gün, birer hafta evvelle falan diğer arkadaşların deneyim videolarını da zaten paylaşırız. Seriyi de oradan tamamlarız, böyle sona erdiririz. Çok sağ ol. Eline emeğine sağlık diyorum sana. Arkadaşlar lütfen sizler de bu kim kullanmak ister, sizin görüşünüz falan gibi serilerimize katılmak istediğiniz zaman HWP'nin sosyal medya hesaplarında paylaştığı storylerde, özellikle Instagram'da ve YouTube'daki topluluk sayfasında paylaştığı linklerden kayıt olmayı unutmayın. Sizin görüşünüz için de hwp.com.tr sizin görüşünüz adresindeki formu doldurup her zaman buraya ofisimize davetli olarak gelebilirsiniz zaten. O yüzden sizlerden birisiyle çekeceğimiz bir başka deneyim videosunda görüşünceye kadar kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.